Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde daha önceki derslerden öğrendiğimiz bilgilerinin bilgilerin üzerine bir şeyler e, inşa etmeye devam edeceğiz. Bu dersimizde e, integer veri tipi ve float veri tipi ile ilgili biraz daha e, konuşacağız. Bunlarla ilgili yapabileceğimiz işlemlere bakacağız. Şöyle yapalım. E, şimdi burada tabii interaktif shell'i kullanmamız daha pratik olacaktır bizim için yapacağımız işlemler açısından. Şimdi biz ne dedik? Mesela beş sonunda eğer devamında bir nokta veya herhangi bir şey yoksa bu bir tam sayıydı. Biz peki matematikte düşündüğümüz zaman tam sayılarla ilgili hangi işlemleri yapabiliyoruz? Yaptığımız işlemler işte dört işlem diyebileceğimiz şeyler olabilir. İşte bunlar ne var mesela? Artı var. beş artı üç dediğim zaman sekiz. Onun dışında ne var? Eksi diyebilirim. beş eksi iki. Onun dışında ben buradan çarpı diyebilirim. Tabii çarpı yan yana yazamıyoruz ya da araya nokta koyamıyoruz ya da araya çarpı karakterini koyamıyoruz. Burada çarpı olarak işaret edeceğimiz şu e, yıldız işareti. Tamam, bu da ne oldu? Beklediğimiz gibi on beş değerini verdi. Peki onun dışında başka e, ne olabilir? Bölü e, işlemi olabilir. Burada da bölme işlemi yapıyorum. Şu anda beş bölü dört diyeceğim. Hatta şöyle yapalım en başta. Mesela ben dört bölü iki diyeyim. dördü ikiye bölüyorum. Ne oldu? iki nokta sıfır verdi. Ee, peki bizim beklediğimiz iki nokta sıfır mıydı? Onu konuşacağız şimdi. Ben beşi ikiye böldüğüm zaman ne olabilir? Ee, bu da iki buçuk oluyor. Tamam, bu iki buçuk olması gerekiyor aslında. Mesela ama dört bölü iki dediğimiz zaman iki bekliyorduk değil mi? Burada iki nokta sıfır aldık. Ne oldu? Aslında ben iki tane integer kullandım işlemimde. Ama sonuç olarak ben bir e, float bir değer aldım. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Şuraya ben not düşeyim. Bunlar e, arit aritmetik operatörlerimiz, operatörler. E, peki bunlar neler var? Şöyle yaptık. Artıyı denedik, eksiyi denedik, bir de çarpıyı. Mesela bunlarda herhangi bir sıkıntı yok. Ama bölmede gördüğünüz gibi şöyle bir sıkıntı var. Ben böldüğüm zaman iki tane integer kullanmama rağmen sonucunu e, float olarak aldım. Normal iki tane yine integer böldüğümde sonucunu bu şekilde aldım. Ee, burada başka programlama dillerinde farklı davranışlarla karşılaşabilirsiniz. Mesela ne olabilir? Normal düz bölme yaptığınız zaman kullandığınız veri tipine göre sonuç alabilirsiniz. Ben burada mesela ne yapıyorum? İki tane integer veri tipi kullanıyorum. Sonuç olarak ne almam gerekirdi? Bir tane integer veri tipi almam gerekirdi. Bu aslında yeni programlama dili öğrenenler, öğrenen insanlar açısından bir sürpriz olabiliyordu. Ee, o yüzden Python biraz daha bunu değiştirmek istediği için Python üçte bunu değiştirdi. Normal siz iki tane integer'ı böldüğünüz zaman bile sonucunu tam bir e, tam değer olarak hani tam sonucunu iki buçuk şeklinde gösteriyordu. Ama normalde mesela diğer programlama dillerinde karşılaşacağınız sonuç şu şekilde olacaktır. beş bölü iki yaptığınızda sonucu iki bulursunuz. İşte buna biz tam sayı bölmesi diyoruz.
Yani tam sonuç bulacağız çünkü. iki buçuğu mesela ne yapacak? Sonucunu noktadan sonrasını atacak. Bize iki verecek. Ee, burada dikkat edilmesi gereken işte iki tane bölme için iki tane operatörümüz oldu. Bu ne olacak? Bize e, float sonuçlar verecek. Ama bunda ne olacak? Tam sayı bölmesi. Tam sayı verecek. Sonucumuz e, bu şekilde istediğimiz sonuca göre değişecek. İşte biz tam sayı istiyorsak o zaman iki tane slash kullanmamız gerekecek. E, normal float bir sonuç, yani noktalı virgüllü bir sayı istiyorsak o zaman da düz bölmeyi kullanabiliriz. Peki ben şöyle bir şey yapabilir miyim? Mesela dört nokta sıfır diyeyim ve bunu ikiye böleyim. Veri tiplerim farklı olsun. Mesela aynı olmak zorunda değil. Bu şekilde ne oldu? Yine aynı şekilde beklendiği gibi iki nokta sıfır sonucunu aldım. Ben bunu çarpmada da kullanabilirim. Mesela buralarda çok sürprizle karşılaşacağımız şeyler yok. Bölü iki diyelim. Ne oldu burada da? dört nokta sıfırdan iki nokta sıfırı çıkarmış gibi oldu. Onu da iki nokta sıfır dedi. Tabi burada şöyle bir şey de bilmekte fayda var. Biz onu konuşmadık belki. Veri tipleri arasında bir hiyerarşi var. Mesela buradaki hiyerarşide e, siz bir float'u integer'a çeviremezsiniz. Yani çevirebilirsiniz aslında ama veri kaybına uğrarsınız. Mesela veri, veri tipi dönüşümleri diyelim. Dönüşümleri. Mesela şimdi ne olabilir? Ben e, ikiye yani bir integer'ı iki nokta sıfır yapabilirim. Ne oldu? Ben bir integer'ı float yaptım. Bu çok basit. Herhangi bir veri kaybım yok. Değil mi? Sonucuna sadece nokta sıfır ekliyorum. Ama ben mesela iki nokta beş gibi bir şeyi tam sayıya çevirdiğim zaman iki olacak. Ne oldu? sıfır beşi atmış oldum. Yani veri kaybına uğramış oldum. İşte iki nokta sıfırda tabii bir e, veri kaybı yaşanmayacaktır. Ama dikkatli olmak gerekiyor buna. Onun dışında eğer e, veri dönüşümü nasıl yapılabilir diye soracak olursanız onları ileride daha detaylı konuşuruz ama şöyle yapabilirsiniz. Float iki dediğimiz zaman ne oldu? Ben ikiyi float'a çevirmek istiyorum. Bakın ne oldu? iki nokta sıfır veriyor bana. Aynı şekilde bunun diğer zıttı ne olabilir? Int fonksiyonu olabilir. Int iki nokta sıfır dersem yani float'u integer çevirmek istiyorum. Bakın ne oldu? O zaman da iki. Ha ben buna iki nokta beş dediğim zaman da ikiyi verecektir bana. Tamam, devam edelim. Burada e, bu veri tipi dönüşümleri üzerine daha konuşacağız. Bunlar sadece e, şu anda ufak bahsettik. Bunları daha konuşacağız. E, şu anda konumuza tekrar asıl konumuza dönelim. Burada üç tane operatörde pek sürpriz yok. Ama burada bölme yaparken dikkat edelim. Peki başka nasıl operatörlerim olabilir? E, şöyle bir şey olabilir mi? Mesela ben böleni nasıl bulabilirim? Mesela mod alma işlemini nasıl yapabilirim? Mesela ben beşi ikiye böldüğüm zaman, mesela beşi ikiye böldüğüm zaman kalan kaçtır diyeceğim zaman işte bu yüzde karakterini, percent karakterini kullanabiliyoruz. Ee, ben beşi ikiye böldüğümde kalan kaçtır? Bakın hemen bana kalanı veriyor. Onun dışında e, Ne olabilir? İşte yüz kırk beşi ne yapayım? ona böleyim mesela. Kalan ne oldu? dört. Bu şekilde e, kalan olabiliyor. Şöyle diyelim. E, mod operatörü kalanı verir. Onun dışında başka ne operatörü olabilir? Şöyle e, üs alma operatörü var. Bu da yine Python'a özgü bir şey. Yani bunu diğer programlama dillerinde çok sık göremeyebilirsiniz. Şu, şu üstteki üç tane artı, eksi, çarpı ve normal düz bölme, şu tek slash işareti olan, bu dört tanesi bütün programlama dillerinde mevcut. Ee, oralarda sürprizle karşılaşmayacaksınız. Şu yüzde operatörü de yine aynı şekilde diğer programlama dillerinde kullanılan bir operatör. Ama şu iki tane yıldız üst üsteyi e, bir kuvvet alma operatörü olarak pek karşılaşmayabilirsiniz. Ne diyelim? E, kuvvet alma. Tamam. Peki bunu nasıl kullanıyoruz? Yine aynı şekilde iki tane e, mesela beşin karesini almak istersem şöyle yapabilirim. beşin ne oldu? İkinci kuvvetini alıyorum. İşte ondan sonra e, dördün mesela üçüncü kuvvetini alayım. Bu şekilde, pardon, dört çarpı oldu. Burada tabii dikkat etmemiz gerekiyor. Ne oldu? dördün e, kuvvetini alabiliyorum. Şimdi mesela float'la yüzde yapabilir miyim? Mesela dört nokta beşi ben ikiye böleyim. Ne oldu? sıfır nokta beş veriyor. Bu da bu, o zaman e, bu mod operatörü e, float'larla da çalışabiliyor. Peki kare çalışıyor mu? Şöyle karesini alayım, yani yüz kuvvet alma operatörü oluyor mu? Bu da oluyor. Bunda da sıkıntı yok. Mesela bunları bu şekilde kafanıza takılabilecek kombinasyonların hepsini interaktif shell'den deneyebilirsiniz. Öğrenmenin en iyi yolu e, denemektir, pratik yapmaktır. Aklınıza takılan, e, kafanızı kurcalayan şeyi denemeniz gerekiyor. Burada hani herhangi kötü bir şey yapmayacaksınız. Yapacağınız şey en fazla hata verir. Yani hata der, o hatayı anlamaya çalışırsınız ve ne olduğunu öğrenirsiniz. Peki bunun dışında e, kullanabileceğimiz aritmetik operatörümüz şu anda e, bunları bilmekte fayda var. Bunları bilmek yeterli. Bunlardan haberdar olmanız yeterli. Tabii biz ne yapabiliriz? Buradaki e, kullandığımız, biz burada hiç değişken kullanmadık değil mi? Biz kullandığımız şeyler hep değer oldu. Onları kullandık. Biz e, değişken de kullanabilirdik. Mesela e, ne yapmıştım o değişkenleri anlatırken mesela biz pi'yi kullanmıştık. Mesela işte üç nokta on dört diye ben buna bir değer vereyim. Onun dışında e, şöyle yapayım. R diye bir şey tanımlayayım. Mesela bu da dört nokta sıfır olsun. Bu da float olsun mesela. Ne yapabilirim? Ben bunun e, Alanını hesaplamak istiyorsam işte ne diyebilirim? Pi çarpı e, R'nin karesi diyebilirim değil mi bu sefer? Mesela R'nin karesi. Hani R'yi kendisiyle çarpıyordum. Şu anda yeni bir operatör öğrendiğim için onu kullanabilirim. Kuvvet alma operatörü. Şimdi bu şekilde tanımlayalım. Bakalım şöyle bir şey oldu. Mesela şöyle kafanıza takılabilir. Acaba bu pi'yi önce R ile çarpıp sonra mı karesini alıyor? Yoksa R'nin karesini alıp sonra bununla mı çarpıyor? Gibi bu şekilde birden fazla operatörü aynı işlem içerisinde kullanıyorsanız hani bunda e, ne yapıyorduk? Matematikte önceliği en fazla olan ne vardı? Aslında parantezdi değil mi? Normalde siz e, yaptığınız zaman şunlarla sürprizlerle karşılaşmayacaksınız. Çarpmanın ve bölmenin e, önceliği toplama ve çıkarmadan daha fazla. Onun dışında mod hangi sırada ben açıkçası bilmiyorum. Hani çok da bilmek zorunda değilim. Eğer şöyle bir şey olabilir mesela, ben işte yüz elli dört üstte yaptığımız şey mesela yüz elli dört bölü işte ne bileyim mesela çarpı iki diyeceğim. Mesela ben bunun hangi sırada yapıldığını şu şekilde çalıştırıp belki test edip öğrenebilirim ama çok da önemli değil. Şöyle de yapabilirim. Ben ne istiyorum? Şu ikisi önce mi olsun istiyorum mesela. Şu kısım önce mi olması olsun istiyorum. O zaman bunları paranteze alırım. O zaman önce parantezin içi yapılır. Ondan sonra bunlar yapılır. O yüzden parantezler emin olmadığınızda, hatta emin olduğunuz ama belli olsun istediğiniz noktalarda bu şekilde parantezle gruplayabilirsiniz karmaşık işlemlerinizi. Zaten hani bu sonuçtan neyi çıkarabiliyoruz? Demek ki önce burası yapılıyor. Sonra da iki ile çarpılıyor diye düşünebiliriz. Onun dışında değişkenleri kullanabileceğimizi söyledik. Gördüğünüz gibi buradaki işlemlerde diğer operatörlerle yine aynı şekilde. Ee, burada yine bilinmesi belki faydalı olabilecek şeylerden bir tanesi şu. Mesela bizim yazdığımız şeyler expression. Expression deniliyor. Bu expression e, diye bir şey var. Onun dışında bir de statement'lar var. Bunları daha ileride daha detaylı bir şekilde göreceğiz. Mesela bu expression ve statement'lar bizim bizi niye ihtiyacımız var? Eğer programlamaya giriş dersimizi izlediyseniz orada biz ne yapmamız lazım? Bu bilgisayara e, yapacağı işle ilgili o tarifleri vermemiz gerekiyor. Hani adım listesini vermemiz gerekiyor. İşte o da adım listemizi ne oluşturacak? Bu e, tanımlar oluşturması gerekiyor. O adımları tanımlayabilmemiz için bu expression ve statement denilen şeyleri kullanmamız gerekiyor. Mesela bizim buraya yazdığımız şeyler statement. Ne oluyor? Bunların hepsinin bir sonucu var. Pardon. Yazdığımız şeylerin hepsi bir expression. Çünkü ne oluyor? Bunların bir sonucu var. Eğer sonuç veriyorsa bir şey, o expression olur. Statement dediği de sadece bir şey. Normal bir şey yazıyorsunuz. Mesela şurada atama operatörü yaptık ya. Atama operatörünü kullandık. Mesela burada biz geriye bir şey almadık. Görüyorsunuz hemen bir sonraki şeye geçmiş. Mesela geriye bir şey yazmadı bize. Bu bir statement. Ee, burada mesela yine aynı şekilde atama yapmışız. Geriye bir şey vermemiş. Ama ne yapmışız? Burada bir işlem yapmışız. Ne olmuş? Bu bir expression. Çünkü bir sonucu var.
Tamam. E, o zaman biz bu expression'ları yazmak için neye ihtiyacımız var? Şöyle düşünebilirsiniz. Mesela biz bunlara ne dedik? Operatörler. Bu artı, eksi, çarpı, işte bu bölme operatörleri, yüzde, mod operatörü, kuvvet alma operatörü vesaire, bunlar operatör deniliyor. Peki şunlara ne deniyor? Şu mesela operatörün sağında ve solundakilerine ne deniyor? Hani sayı deniyor ama bunların teknik ismi operand. Operand. O zaman benim genel bir en basit expression'ım nasıl olabilir? Operand, e, ondan sonra operatör, ondan sonra bir tane daha operand şeklinde olabilir. Değil mi? Bu şekilde yazabilirim en basit expression'ımı. Bir tane buraya bir değer yazacağım. Sonra bir tane operatör yazabilirim buraya araya. Sonra bir tane daha operand, yani bir değer. Ne olabilir? Bu integer tipinde olabilir, float tipinde olabilir. Bu operatörler yine aynı şekilde burada konuştuğumuz operatörlerden bir tanesi olabilir. Bu expression ve statement arasındaki fark çok şu anda önemli değil. Bunları ilerleyen zamanlarda daha net bir şekilde öğreneceğiz. Ama önemli olan bizim o e, bilgisayara o talimatları verebilmemiz için bu şekilde expression'lar oluşturmamız gerekiyor. Yani bu ne oluyor aslında? Bizim ne var? E, konuşma ve yazmada işte harfler var. Harfler bir araya gelip neyi oluşturuyor? Kelimeleri oluşturuyor. Kelimeler bir araya gelip cümleleri oluşturuyor. Cümleler bir araya gelip e, paragraf, paragraf bir araya gelip işte ne bileyim sayfalar, sayfalar bir araya gelip o şekilde o şekilde düşünebilirsiniz. Ne oluyor? Büyüyor öyle. Kitaba kadar gidiyor, kitaplar bir araya geliyor, kütüphane falan filan. Gidiyor bu şekilde. Burada da yine aynı mantık. Ne oldu? Biz mesela çok temelden başladık. İşte değerlerimiz var. Bu değerlerimiz ne var? iki var, iki nokta bir var. Float olanlar. İşte string tipindeki değerlerimiz var. Veri tiplerimiz var. Onları biz operatörlerle bir araya getirip ne yapmış olduk? Daha büyük bir parça oluşturduk. Yani expression olabilir. İşte bu şekilde atama operatörünü kullanıp bir tane statement oluşturduk. Ee, belki ileride bunları daha fazla bir araya getirip yeni yapılar öğrenip ne yapacağız? Ee, daha büyük parçalar oluşturmaya başlayacağız. Amacımız e, bu olacak. Peki dersimizi burada sonlandıralım bu konuyla ilgili. Ee, daha sonraki derslerimizden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.